Mermi dayanmıyor, mermi. Oo, oo, aklımı aldı. Yala lobi. Tamam. Sakin ejderha. <laughs>
Üçüncü.
Uçak sahibi misin?
Üçüncü.
Selamun aleyküm.
Turkish Kampora.
Evet.
Sukula sukula.
Turkish Kampora.
Arkadaşlar sukula.
Hayır.
Hayır dedi sanki biri ama. Oo. <laughs> Oo. Çok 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 iyi. Kalabalık. Silah bulan kazanır. Şurada 3. Oğlum diğer ekipler nerede? Evet. Her zamanki gibi silah bulamadım. Şaşırdık mı? Yok. Şu an çatıdalar. Neyse size bir pompalı şov yapayım ya. Senin dayanman yok. Yalla lobi. Şunları da alalım. Yalla lobi. Dur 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 dur. Dışarıda biri var. Nerede lan bu? Aha dışarıda gördüm onu. Yalla lobi. Tamam. Şuradaki. Oy. Aldım onu. School'da da adam kaldı mı? Çabuk beyler beni yormayın.
Sen de evine. Senin takım arkadaşların var mıydı? Yalnız galiba var ya Rozhok'ta oy. UMP mermisi bir de yavaş gidiyor. İyi vurdum onu. Şunun lootunda silah varsa alacağım. Oo. Hem de ne silah. O aşağı doğru inmiş herhalde. Bunun bana şeyi gelmedi değil mi? Ha burada. Ben vuramıyordum. Şurada ağrı kesiciyi de. Tamam, iki kişi görüyorum galiba. Aynen iki kişilerdi. Bunun adamı bana sıktı ya. Bana çok uzaktan sıktı ama. Tamam. Fatima. Fatima adamını da aldım. Oo! Oo, aklımı aldı. Kardeşim yalnız var ya bak. O refleks benden size gelsin. Ah. Az kalsın ölüyordum. Tamam hadi evinize. Hadi. Yalla lobi. <laughs> Yalla lobi demeyi çok seviyorum ya. Yok mu size bir M4 falan filan? Oğlum şuraya kardeş. Tamam tamam. İyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Devam. Buradan Tokilere gidelim. Oradan Pochinki falan filan gidelim işte. Topuk. Bunlar kalabalık.
Sen neredesin? O da bayıldı. Herhalde aynen. Tamam tamam. Siz de kardeşim sakin olun. Karabasan geldi, pek bir şey olmadı. Sakin olun. Yalnız burada da adam varmış. Tamam. Sakin Ejderha. <laughs> İsmi güzelmiş. Galiba Sukul, Rozhok ve Tokiler bitti. Sıra geldi Pochinki'ye. Aha. Dur dur. Sana sonra geleceğim. Şunda bir M416 vardı galiba. Kokusunu aldım. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. 17 leş ve daha 38 kişi var. Çok iyi gidiyoruz. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım atarsınız. Nerede bu bayılttığım bot? Bir şey geldi mi ya bana, hatırlamıyorum. Pochinki. Karabasan geldi Pochinki. Yok ya abi, bu var ya, bu Pochinki eskiden kaldı ya. Normalde buradan geçene para ödülü veriyorlardı. Şu daha demin benim geldiğim yoldan geçene para ödülü veriyorlardı. Nerede o eski Pochinki? Aa, yiğidime bak sen, yiğidime. Kardeşim hemen bekle, hemen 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 hemen. Ananı avradını. <laughs> Aa, oğlum çok kötü bir durum ya. Bombayı açacaksın. Şu an ne yaptığını bilmiyordu biliyor musun o? Beni karşısında bir gördü. Allah eli ayağı birbirine <laughs> dolanmıştır. Kardeşlerim geliyorum, bekleyin. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Benzin bitecek yeri mi buldum be?
Evet. Sen kime sıkıyordun bakayım? O da mı bottu? İnşallah kaskına hasar vermemişimdir. Oğlum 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 bunlar kalabalık. Topuk topuk. Bana doğru uzaktan böyle gelsinler. Nerede nerede? Adamı göremiyorum. Adamı göremiyorum. Hadi be kardeş, neredesin? Şimdi korkuyorum ben giderken şu tepelerden birinden çıksalar. Tek kişi de değildi ya. Araç kalabalıktı. Bir çıksalar var ya, üf. Direkt lobi. Yok bu az burada durmadı. Keşke dursaydı ama ya. Hemen şu Rozhok'un tepesine bir tur atacağım. Oradan da aracın gittiği yöne doğru gideceğim. Oğlum bunun benzini ne ara bitti? Araç geçti daha demin. Boğaz geçti de nereye doğru gitti? Aha. Orada bir araç durmuş sanki. Evet evet. Gerçekten durmuş. Peki bu adamlar nerede? Aha. Aha. Bir gösterin bakayım. Ulan biriniz gösterse de uzaktan bassam. Uzaktan bayılsam. Beyler, Karabasan geldi. Neredesiniz? Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Ya Rabbi. Senin için mi geldim ya ben buraya? Senin için mi? Adamın adı neydi? Kanka beni izlersen abone ol ya.
Oo, şimdi şu köprüden geçelim. Solda drop'u gördüm. Drop'a doğru gidelim. Köprüden gelen olur mu acaba? Daha 16 kişi var. Çok iyi. 22 leşimiz var. Kalan sayısı 16. Burada var ya bak, kesin adam vardır. Kesin. Gördünüz değil mi aracı? Sen lobiye kardeş. Ha, eğim kaydı lan. O adamlar nerede? Drop'un önünde bir araç var ama adamlar yok. Bizi tufaya düşürmesinler. Yok kanka, burada durma. Sıkıntılı. Bir dahaki gelecek drop'u takip edelim. Belki bir sazan falan gelir oraya. Bak ters çevirmişler. Nasıl bir fantezi? Drop nereye attı? Ha, buraya. Abi bir keklik kokusu aldım ama. Aa. Hayır hayır hayır, gitme. Oh. Tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Dur sana geleceğim. Dur seni de alayım kardeş. Hemen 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 hemen. Müdahale ekibi geldi. Oğlum mermi bitti. Mermi dayanmıyor, mermi. Ya lan. Neyse, arkadaşımız Türkmüş. Kardeşim lütfen lobine.
Evet. Biraz daha nazik. Bizim insanlara biraz daha nazik. Lütfen lobinize gider misiniz? Şimdi şu araç burada durmuştu değil mi? Drop'u, yalnız drop'un içinden ne çıktı hiç bakmadık ha. Oo, gördüm sizi, gördüm gördüm. Uf, son mermi. Son mermiye bayıldı. Adam kilimi mi aldı? Sen nasıl benim kilimi alırsın lan? Nerede bu? Sen nasıl benim kilimi alırsın? Yok abi yok. Çift AR oynayacağım. Çift AR. Şimdi bu en son vurduğum adam bayıldı. Bunun adamı var mıdır? Bunun içinde falan olmasın? Yok. Benim şunu atalım. 8x'i zaten kullanmıyoruz. Bak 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 bak. VSS'le sıkıyor biri. Biri VSS'le sıkıyor. Nerede sıkıyor bu? Abi bizim hemen buradan çıkmamız lazım. Hemen. Hemen hemen hemen. Sıkıntılı bir yer. Ya erkeğime bak ya. Erkeğime bak ya. Son 3 kişi beyler. Umarım timsinizdir siz. Ya Allah'tan alan düzlük de hani uzaktan uzaktan bir yerden gördüğüm zaman mesela şu araç gibi gidebilirim. Aha.
Geliyorum sana, geliyorum sana, geliyorum sana. Nereden sıktın bana? Oh. Ne oldu lan öyle? Ben nereye geldim oğlum? <laughs> Dur bir saniye dur. 4x alalım, tek tek sıkacağız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.